Hayır. Hayır yardım. Oh. Oh.
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Yapma be kanka.
Uyku saati.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Mid'de kara hasatlı Zoe oynuyoruz. Karşımızda Ziggs var. Çok fazla karşıma denk gelmeyen bir rakip kendisi. Genelde mid'e A D şampiyonlar aldıkları için Yasuo olsun, Zed olsun, işte Talon, Katarina, A P gerçi. Bunları pek görmüyoruz. Ziggs'ti, Lissandra'dı, Syndra'dı, Orianna'dı falan. Bu tarz hero'ları çok görmüyoruz. Ee, bakalım bununla karşı nasıl oynayacağız? Hmm, şekil şükür neler yapabiliriz? Göreceğiz birlikte. Bizim A D C şey neydi lan bu? Ee, neydi lan? Ha, Cassiopeia yazıyormuş burada. Şuna bir tane oturtma yapar mıyız? Ah be. Hop. Şimdi benim pasifim de e, skill'den sonra fazla vuruyor. Düz vuruşum. Allah. Yavaş lan. Adamınki de aynı şekilde. O yüzden düz vuruş trade'lerini berabere bitirebiliriz sanki. Düz vuruşlarıma karşılık verebilir. Hop. Dodge. Tamam, bir milyon gitti. Hop, iki milyon gitti. Gel bir düz vurayım. Bak adam vurdu. Oğlum bunun menzili benden fazla mı? Ay. Tamam tamam, biraz fokus oluyoruz. Biraz odaklanmamız lazım. Oh, onu yemedik Allah'tan. Şunu aldık. Güzel. Tamam, benim musibetlerim var. Herifin iki tane potu. Oh, nasıl değmedi lan o bana? Bayağı bir dürtmeye oynuyor arkadaş. Hop, yedim mi? Yedin. iki saniye. Hop, güzel dürttük. Adam beş saat dürttü. Biz iki vuruşta şey yap. Oha. Ne yaptı lan bu herif? Aa! Tamam. Çaktırmadan çok fena dürtüyor. Hayır. Oh, aldık onu. Güzel. Oğlum bu Ziggs neymiş ya, ama manası bitti. Tamam. Bu, bu saatten sonra rahatız diye düşünüyorum. Şu yerden de spell'i aldık mıydı? Ne geldi? Bu geldi.
Hop. Öl. Çok güzel. <laughs> Tamam. Yerden speli aldık. Tutuşturlu adamın üstüne yürüdük. Zaten gördüğünüz gibi e, teleport girmiş kendisi. Yani Zoe'de böyle bir olay da var. Haldır uldur girebiliyorsun herif. Hani illa Q tutturmana gerek yok bazen. Ama benim base atmam lazım. Şimdi o iş ne olacak? Allah. Benim base atmam lazım mı? Pushladı burayı. Bir sonraki minyon büyük minyon dalgası. Tamam, pushlayamayabilir. Tamam, geldim. Hop. Yana dojlarım. Hop. Tutuştur yok. Korkmuyorum çok fazla. Ee, kanka. Kanka geleceğim de dur. Canımı görmüyor musun oğlum? Ne yapayım? on H P var. Ne pingliyorsun kanka? Ah, onu yese çok iyi olacaktı. Onu yemeyeyim. Hop, güzel. Allah. Hayırdır la? Hayırdır kardeş? Ah, onu yiyeydi, çok iyiydi. Ne oluyor burada? Ye onu. Tamam, düz vuruşla aldım bunu. Hop, seni de aldım. Çok güzel. Tamam, o da bizde. Tamam, o da bende. Onu çalmama hiç gerek yok. Sıkıntı yok. Bize gelsin ki sorun değil. Taşıma potansiyelimiz yüksek. Şimdi bu saatten sonra bak tutuşturum da var. Ee, Ziggs'in üstüne yürüyerek onu kesebilirim. Yani adam sadece kaçmaya oynayabilir. Beni dürtmeye falan değil. Gel kardeşim. Şunu da yedi. Ya ekran kaydı. Tıklayamadım. Ekran kaydı bir anda şey oldu arkadaşlar. Ona bir, bir şeyler yapar mıyım? Nasıl bende kalmadı o? Tamam tamam, sıkıntı yok kardeş. Bize de lazım blue. Allah Allah. Ne bu tripler ya? Ha, aynen o minyon da tam o sırada öldü kanka. Şuradan ben bir tane musibet basıyorum. Hazırlıklı olmak istiyorum gelecek aksiyonlara. Bende de flash varmış ha. Neyse şunu alayım. Flash bitiyordu zaten. Aga be. Ay.
Hop. Çok güzel. Hop. Tertemiz. Şunu kaçırmamak istiyorum. Pıt. Tamam kaçsın. Ee, şimdi gank yersem sağdan soldan çok sıkıntı. Ah o niye değil. Yapar mıyız şöyle bir hareket? Oy, yapmaz mıyız be kardeşim? Yapmaz mıyız be? Var ya, çok kötü fail olacaktı. Aşırı kötü fail olacaktı. Ama neyse ki şans bizden yanaydı. Oho, biz mahvetmişiz karşı takımı ya. yirmi üçe on nedir arkadaş? Biraz sıkıntılı. Şuraya geliyorum kanka. Ziggs'e mi gitsek, oraya mı gitsek? Tamam. Nedir bu? Gördün mü beni? Minyon geldi şansa. Şansımı deneyeyim. Hop. Tamam. Süpersin. Harikasın kardeş. Onu alsam mı? Ziggs'e mi gitsem, onu mu alsam? İki arada bir derede kaldım. Aha amma. Tık. Eyvah. Bir ulti dodge'lamamız var mı? Yokmuş. Ya! Oğlum yardım edin diyeceğim. Pushlayamamışlar daha. Şu an aşırı güçlüyüz arkadaşlar. Ya bir vurdum yamulur yani şu an. on iki kara hasatım var dakika on dörtte. Tamam, on bir level olduk. Ultimizi ikiledik. Tamam.
Adam büyü yaptı amına koy.
Tamam. O nasıl bir ulti kardeş?
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Tamam. Tamam. Şuradan onu alacağım. Hop. Buradan seni alacağım. Hayır, tutuştur yapma. Ah! Oh be. Oh be. Ulan çok üzülecektim var ya. Hani Ziggs bu zaten stun yedi. Bunu düz vuruşla ultiyle falan alırım dedim. Köyü Ziggs'e salladım. Yoksa direkt buna tek atabilirdim. Yani iyi ki de öyle yapmışım ya. Ama ağlamadan ölseydim onu üzülürdüm. Gerçekten üzülürdüm. Tamam. Küçük kule range'inden çık. Ya öldüm mü cidden? Allah'ım. Ultiyle kule range'inden çıkmadım ben orada ya. Vay hayvan ulti at. Tamam. Ciddi misin? Böyle failler olabiliyor arkadaşlar. Çok da şey yapmaya gerek yok yani.
Tamam. Hayır. Hayır yardım. Oh.
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Yapma be kanka. Aga be. <laughs> yirmi kilim var anasını satayım. Tutuştur düştü güzel. Yok. Baksana mı ya? Alır mıyım ben bunu? Alır mıyım ben bunu? Hop. Küt. Allah. Tamam. Güzel. Şuradan sıçrayı alıyorum. Güzel bir hareket yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Şu minyonların arasından derken. Oğlum neredeyim ben? Jax geldi. Vurdum Jax'a.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Bitti. Bu da böyle maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Tek atmalı, tek yemez videoların devamı gelecek.
Uyku saati.